Herkese merhabalar arkadaşlar. Brawl Stars'ta maçlara atacağız. İkinci ikinci kere bir, iki, üç, dört bilmem ya. Arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayan abone olsun, like atsın. Evet evet yanlış duymadınız arkadaşlar. Like atın, like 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 like. Aynen arkadaşlar, bu hesap benimdir. Gerçek hesabım. yirmi iki karakterim var. Heli full. Gördüğünüz gibi her şey başka. Ben şimdi de Piper'ı alayım. Piper mı? Bak. Bu benim ee, şey I D'm. Bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Aynen arkadaşlar. Bu da kulübüm. Türkiyiz arkadaşlar. Gelin ya. Gelmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim. Yorum da yazın arkadaşlar. Yorum. Hangi oyun isterseniz yorumu yazın. Hadi ilk maça başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım ilk maça başlayalım. Hadi bakalım. Bizim yerine Leon respawn oldu. Al. Al Leon. Ah. Öldün öldün Barley öldü. Oo. Aa Jesse. Aa Jesse varmış ya. Jesse. Babamı affeder mi? Affetmez canım. Al. Al. Ya. Aa ben öldüm. Ben öldüm. Arkadaşlar ben öldüm. <laughs> Arkadaşlar bay bay yanım Jesse'ydi. Başka bir karakter seçelim. Piper'ı hiç sevmiyorum ben. Ben Jackie istiyorum. Jackie istiyor. Jackie'yi çok seviyorum. Sevdim bakalım. Aynen. Hadi git git. Koş koş Jackie koş. Koş. Aa bu. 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 Hayırdır? Hayırdır aga, hayır. Hayır. Ben kaçayım buradan. Çok tehlikeli. Vurdum vurdum vurdum. Tamam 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 tamam. Ultim doldu. Al. Bir tane alayım, bir tane alayım, bir tane alayım. Ben kaçıyorum buradan. Tamam. Hayırdır? Gel lan. Aldım sana. Aldım sana. Ben kaçıyorum. Buradan kaç. Hadi bakalım kaç.
Hadi bakalım. Kaçtım. Colt varmış. Selamun aleyküm Colt'cum. Öl, öl, öldün, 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 öldün. Çık, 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 çık. Acele et, acele et. Kim varmış burada? Sana birazdan gelirim. Gelirim kanka. Bir dakika. Öldü. Ben öldüm. Sana söyleyeyim aldım. Oo, arkadaşlar. Yıldız gücüsü varmış, aldım. Oha. Hayır, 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 hayır. Al, al, al. Sen hani, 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 hani. Gel, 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 gel. Korkuyorsun. Git. Nita'yı geliyorum. Aa, Nit, ne oldu, ne oldu? Bir şey oldu ya. Bekle. Bekle, sana geliyorum. Sana geliyorum Nita. Bekle Nita. Şşş. Gel lan. Öl, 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 öl. Hadi hadi Jackie, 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 Jackie. Öl, öl, öl. Hayır. İşte bu aga. Öldü değil. Öldü değil. Öldü ne? Öldü işte. İşte bu. Böyle işte. Alırız ona. İlk önce benle kapışıyordu. Şimdi ona aldım ben. Bakalım. Bu sandık alalım. İkinci maçta attık. Bunları şimdi de on kas birden, on kas on kupa birden. Kas ne? Arkadaşlar kas ne? Ben onu hiç bilmiyorum ya. Kelime buldum. Hadi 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 hadi. Hadi Dani. Teşekkürler. Kanka sana çok seviyorum. Gel. Gel. Ya gelir misin? Tamam, öldün çık. Öldün çık. Ben bittim. Şimdi de bittim ben. Hayırdır Şeli? Hayırdır Şeli? Hayırdır Şeli? Öldüm ben. Kaç tane kupa? Ya hayır. Tamam, beş kupamız geldi. Geldi geldi. Şimdi de ben hangisi Piper'la oynamıyorum. Şimdi de ben Colt değil. Bir böyle bir maç atalım böyle. Aynen. Video kaç dakika olmuş? Bakalım.
beş dakika elli beş saniye. Tamam. Hadi hadi bo. Hadi bo yaparsın kanka. Bo. Bo ve Jackie. Gel lan. Gel gel. Oğlum bir dakika. Oğlum sus. Bir dakika. Ta- Hayır öldüm. Ye ona. Ye ona öldün. Hayır. Ne yapıyorsun? Ya hayır. Ay, aklıma sayılmaz sayılmaz. Bana ne? Sayılmaz sayılmaz. Bana ne? Bana ne? Vallahi attım. Sandıka gitti. Bana ne? Sayılmıyor sayılmıyor. Dördüncü öldüm. Bana ne? Hile ya. Hile yapıyor. Bu. Ne? Al. Tamam. Pandanita. Sevi. Tamam. Gel lan. Gel lan. Aga. Aga dur. Hayırdır hayır. Aga dur. Hayır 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 hayır. Tamam ben kaçtım. Ben kaçtım sanki. Gol! Lan sandık alayım bari. Bir öler misin? Sağ ol. Bir öldün. Carl da ölecek. Öldü Carl. Öldü. Tamam gel bakalım. Ölecek mi? Oha. Oha oha. Tamam. Ben Nita ile atacağım. Nita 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 Nita. Tamam. sekiz dakika olmuş. iki kaldı yani. Ben yanımda sekiz bit. Respem gelme. Gelme bit bit gelme. Respem gelme diyorum. Öldün. Hadi bakalım ne yapacağım? Hadi. Yapacak bir şey yok. Sen bana geldin. Ölmek istiyorsun. Tamam. Ben sana dedim. Tamam dedim. Ne yapayım? Ah öldüm. İkinci bit. Tamam hadi kaçalım. Hadi. Penny. Güzel Penny güzel. İyi oynuyormuşsun.
Hadi hadi hadi. Hadi lan. Al. Hayır. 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 Hayır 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 hayır. Sakın ölme, sakın Nita. Nita sakın. Sinir. S s s s s s. Oo. Nita sakın, Nita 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 sakın. Sakın Nita, sakın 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 sakın. Lan lan sen bir gel be. Bari gel. Tamam, iyi aldım. Poco Poco Poco. Lan lan Poco bizi alıyor. Lan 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 lan. Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Oha. Ee, oluyordum lan. Ya bir saniye. Lan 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 bir saniye. Geldim sana. Şimdi bari öl. Şimdi bari öl. İşte bu. Sekizlik Nita geliyor. Tamam, öldü. Ayıp seni yensin. Bakayım. İşte bu adam. İşte bu. Tamam, videonun da tamam. Arkadaşlar videosunu buraya geldik. Like kanala abone olmayan abone olsun, like atsın. İlk videomu Brawl Stars ilk videomu bakmayan baksın. Adım Ali, kanal Ali Özel Oyunları. Benim Instagram'ım açıklama kısmında, benim Instagram'ımı koyacağım. Beni takip edin arkadaşlar. Bye. Lan video end. Video end.